Yeah, girl. Bu gece yalnızca bir oyun değil. Kartlar sakladığınızı açığa çıkaracak. Kararsızlığın kendine yapacağın en büyük ihanet olduğunu unutmadan yaşa. Bu gece bu şatoda en derin arzularınla yüzleşeceksin ve eğer bir seçim yapmazsan tüm yolları kaybedersin. Kalbine ve aklına dolanan zincirleri kır ve artık bir seçim yap. Karanlığın içinde sıkıştığını hissediyorsun. Cesaret ederek hareket almazsan o karanlıkta kaybolursun. Kalp gözünü aç, içindeki ışığı hisset. Güneşin ışıklarıyla zaferin özgürlüğünü tatmaya hazır ol ve sor bunun için neler mümkün. Cesaret ile aptallık arasındaki çizgi işte tam burada. Saf duygularla başladın ama saflık seni korumaz. Joker özgürdür ama sen bilinmeze doğru koşuyorsun. Adımların seni ya sonsuz bir derin özgürlüğe götürecek ya da derin bir karanlık uçuruma. Bu bir son değil. Hey sen, malikanenin gerçek ustası sensin. PUBG Mobile'a tarot geldi. PUBG Mobile'ı indir, tarot güncellemesiyle şovumuza ortak ol.
Yakında ben de sizleyim, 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 sizleyim. Sen de indir oyna hey! Buzullar, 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 buzullar. Bu oyun çok manyak hey! Tavalar, tavalar, tavallar, tavallar. Ben ve arkadaşlarım yakında sana katılacağız. Sabırsızlıkta. Hey!